Evet, bugün Sinan Ateş suikastı ile ilgili olarak
Sinan Ateş cinayetinden ayrılan dosyada Serdar Öktem ve Mustafa Ensar Aykar'ın yargılandığı dava Ankara otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Tutuksuz sanık Aykal salonda hazır bulunurken Öktem mazeret bildirerek katılmadı.
Gibi dosya parçalara bölündüğü için adalet arayışımız her seferinde sekteye uğruyor. Ne yazık ki duruşma içerisinde bütün taleplerimiz bir kez daha reddedildi.
Cinayetin azmettiricisi olarak müebbet alan Doğukan Çep, Segbis'le bağlantılı duruşmada Öktem'in olayla ilgisi olmadığını savundu. Ancak Çağrı Ünel'e yönelik tehdidi ve sinkaflı sözleri nedeniyle bağlantısı kesildi.
Aradaki fiili bir bağlantının olmadığı gibi hukuk zemininden yoksun bir gerekçeyle yine ve tekrar reddedildi.
Ateş ailesinin avukatı Şeyda Şahin dosyaların birleştirilmesi talebinin tekrar reddedildiğini açıkladı.
Ne yazık ki hiçbir talebimiz kabul edilmiyor. Bugün adalet arayışımızda görüyoruz ki bir kez daha güçlünün adaleti ne yazık ki gerçekleştirilmekte. Bu anlamda biz dün de adalet arıyorduk, bugün de adalet arıyoruz ve Sinan Ateş ailesi adına yarın da adalet arayışımızı kesinize kadar sürdüreceğiz.
Avukatlar Öktem ve Aykal'ın tutuklanmasını ve cezaevi görüşme kayıtlarının incelenmesini talep etti. Parçalanan dava dosyaları ve reddedilen talepler kamuoyunun adalet endişesini arttırıyor. Sinan Ateş davası sekiz Ocak iki bin yirmi altıda devam edecek.
Ki benzerlerinde gördüğümüz Bolu'daki yangında adalet arayan insanlar gibi.